Temsil ettiğim firma sadece günde bin ton inşaat çeliği üretebilecek kadar bir kapasiteye sahipti. Bugün günde on bin ton.
Ve diyorum ki nasıl bir akıldır bu?
iki bin on dört yılı verilerine göre Türk çelik sektörü otuz dört nokta yedi milyon ton ham çelik üretimiyle dünya sekizincisi ve Avrupa'nın ikinci büyük üreticisi konumundadır. Türk çelik sektörünün iki bin on dört yılı çelik tüketimi ise otuz nokta sekiz milyon ton olup ithalatı bir önceki yıla göre yüzde sekiz nokta altı azalarak on dört nokta sekiz milyon tona gerilemiştir. Öte yandan çelik sektörü toplam on yedi nokta altı milyon ton ihracatıyla dünya sekizinciliği, inşaat çeliği ihracatında ise dünya birinciliği liderliğini korumuştur. İhracatımızdaki bu istikrar sevindirici olsa da sektörümüz ihracat geliriyle dünyada on dördüncü ve ortalama birim satış fiyatı sıralamasında ise on yedinci sırada yer almaktadır. Bu zorlu rekabet ortamında Türk çelik endüstrisinin geleceği için endişe vericidir. Yani on yedincilik endişe vericidir. iki bin on dört yılında dünyanın toplam çelik üretim ve tüketim dengesine baktığımızda ise iki bin on dört yılı dünya toplam ham çelik üretimi bir önceki yıla göre yüzde bir nokta dört artışla bir nokta ya daha doğrusu bir milyar altı yüz kırk milyon ton civarında bir üretim gerçekleştirmiştir. Dünya çelik tüketimi ise bir milyar beş yüz doksan milyon ton olarak gerçekleştiği görülmektedir. Öte yandan Çin'in sekiz yüz yirmi üç milyon ton üretimi ile dünya çelik üretiminin yarısını, yedi yüz kırk sekiz milyon ton tüketimi ile de dünya çelik tüketiminde neredeyse yarısını gerçekleştirmiştir. Kapasite fazlalığı bugün dünya çelik sektörünü olumsuz yönde etkileyen en temel sorunların başında gelmektedir. Çelik üretim kapasitesiyle talep arasındaki farkın her geçen gün artması, çelik üreticilerinin mali durumlarında bozulmasına ve ayrıca uzun dönemli ekonomik istikrar ve sanayi verimliliği hakkında endişelerin artmasına yol açmaktadır. Son günlerde Yemen'in de dahil olduğu MENA bölgesinde yaşanan siyasi ve toplumsal krizlerin dalga dalga bölgedeki diğer ülkelere yayılması ve halen etkisini sürdürüyor olması da dünya çelik endüstrisini ve özellikle Türk çelik sektörünün ihracatını olumsuz yönde etkileyen unsurların başında gelmektedir.
Dünya çelik sektöründe rekabet etmeyi zorlaştıran bu unsurlar beraberinde ithalatçı ülkelerin sanayicilerini ithalatı engellemek yoluyla karlılıklarını artırmak için Dünya Ticaret Örgütü kurallarını istismar, istismar ettiklerini gözlemlemekteyiz. Zira bu ülkeler tarafından açılan soruşturma sayısı son yıllarda yüksek oranda artış göstermiştir. Nitekim bu soruşturmalardan en çok zarar gören ülkelerin birincisi de Türkiye'dir. Yalnızca iki bin on dört yılı içerisinde ülkemiz çelik sektörüne karşı açılan dumping ve telafi edici vergi soruşturmalarının toplam sayısı on bir olmuştur. Ayrıca ithalatı engellemek isteyen bazı ülke sanayicileri sıkça tarife dışı engeller yaratmaktadırlar. Çelik ithalatçıları, ihracatçıları birliği olarak ülkemiz çelik sektörüne yönelik açılan soruşturmalara karşı ülke savunmamızı sektörde deneyimli ve uluslararası düzeyde hizmet veren hukuk danışmanlarıyla birlikte yürütmekteyiz. Soruşturmaların neticesinde de genellikle haklılığımız kanıtlanıyor. Ancak bu soruşturmalar söz konusu ülkenin ithalatçıları ile ihracatçılarımız üzerinde tedirginlik yaratmakta ve soruşturma sürecinde bu tedirginlik ihracatlarımızı azaltmak, azalmasına sebebiyet vermektedir. Rekabetin günden güne arttığı dünya çelik endüstrisinde mevcut pazarlarımızdaki payımızı kaybetmemek ve yanına yeni pazarlar ekleyebilmemiz için eksiklerimizi en kısa zamanda gidermemiz gerekmektedir.